Herkese merhabalar. Mahe Airdrop kanalına hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir airdrop videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu yeni bir borsayı tanıtacağız sizlere. Bu borsayla anlaştığımız partner etkinliğidir. Sizlere şunu söylemek istiyorum videoya giriş yapmadan önce. Videonun başında da görmüş olacağınız gibi on bir bin T L kazandık olacaktı. Burada e, son paylaştığımız etkinliği biliyorsunuz, yüz elli dolar bonus etkinliği. Bu etkinliğin ödülleri dün geldi. Dün geldiği gibi arkadaşlarımız çok güzel işlemler açtılar ve işlemlerden kazanç sağladılar. Biz de bunu duyuruda paylaştık zaten. on bir bin T L kazanan arkadaşlarımız bile vardı. Burada da Crypto Futures yani vadeli işlemleri paylaştığımız grubumuz mevcut arkadaşlar. Burada sizler için vadeli işlemler pozisyonları paylaşıyoruz. Tabi yatırım şartı değildir. Bu sadece gelen bonusları değerlendirebilmeniz için yapamayan arkadaşlar buradan yapabilirler. Arkadaşlarımız burada sizlere destek sağlıyor. Bizim de Telegram kanalımıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Burada diğer üyelerimizin de kaldırdığı ödülleri de görebilirsiniz. Peki bu etkinliğimiz ne olacak arkadaşlar? Bu etkinliğimizde doksan dolara kadar futures bonus kazanabileceğiz arkadaşlar. K C X ile ortak düzenlediğimiz bir etkinlik ve bu etkinlikte dediğim gibi arkadaşlar doksan dolara kadar ve daha fazlasına kadar kazanabileceksiniz. Öncelikle isterseniz arkadaşlar etkinliğin detaylarını anlatayım. Daha sonra da kayıt işlemlerini anlattıktan sonra da videomuzu bitirebiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada etkinliğimiz mevcut. Sizlere ben bu linki bırakacağım. Siz bu linke geldikten sonra öncelikle zaten yapacağınız ilk işlem kayıt ol butonuna tıklamak olacak. Kayıt ol dedikten sonra davet kodunu otomatik olarak göreceksiniz. Burada işlemlerinizi tamamlayacaksınız ve kayıt işlemlerini yapacaksınız. Kayıt olduktan sonra da tekrar bu siteye geleceksiniz. Yani bu bıraktığım linke ve etkinliğe kayıt olun butonuna tıklayacaksınız. Çünkü arkadaşlar buraya tıklamazsanız sizlerin verileri sayılmayacak. Burada arkadaşlar yeni kullanıcılar için özel etkinlik diyor. Direkt geldiğiniz gibi ilk iki bin kişiye bizim referans kodumuzla giren ilk iki bin kişiye on dolar direkt hediye edilecek. Bu vadeli bonusu. Zaten ilk iki bin kişi dolmaz, yani istediğiniz kadar sınırsız girebilirsiniz. Bunun yanı sıra arkadaşlar seksen dolar daha kazanabilecek. Bu da nasıl olacak? Borsaya kayıt işlemini yapacak. Kayıt işlemini yapıp K Y C'sini doğrulayacak, otuz dolar daha kazanacak. Hesap bilgilerini tamamlayan kısımda yirmi dolar daha kazanın diyor. Burada ise arkadaşlar direkt Gmail ve telefon bağlantısını yaptıktan sonra da yirmi dolar daha kazanacaksınız. Para yatırma görevi burada yüz dolar yatırırsanız on dolar daha kazanırsınız. Spot ve vadeli işlemleri tamamlarsanız yirmi dolar daha kazanacaksınız. Şimdi, şimdi görüntüye tıklıyoruz burada. Direkt geldiniz buraya yeni kullanıcı ödüllerine. Buraya geldikten sonra ne oluyordu? Bir hesap oluşturuyorsunuz. Kimlik doğrulamasını tamamlıyorsunuz. otuz dolarınızı aldınız. Daha sonra da arkadaşlar K Y C'yi doğruladıktan sonra telefon ve e-postayı da tamamlarsanız yirmi dolar daha aldınız. elli dolar oldu. Burada yüz dolar yatırırsanız aslında siz yüz bir yatırın. Hani sıkıntı olmasın. yüz bir yatırırsanız on dolar daha alacaksınız ve yüz dolarınız ile al sat yaparak yani iki yüz dolarlık bir vadeli işlem hacmi yaparsanız da beş dolar daha alacaksınız. Bunun yanında arkadaşlar iki bin dolarlık vadeli işlem tamamladığınız zaman on dolar daha alacaksınız ve vadeli işlemlerde kar zarar pozisyonu açarsanız da arkadaşlar beş dolar daha kazanacaksınız. Şimdi hesabınızı açtığınız zaman arkadaşlar buraya geldiğiniz gibi etkinliğe kaydolun diyeceksiniz. Bakın kayıt başarılı diyecek. Daha sonra profilinize tıklayacaksınız. Profile tıkladıktan sonra burada kimlik doğrulama butonuna tıklayacaksınız. Birincil K Y C butonuna tıklayıp doğrula butonuna tıklayacaksınız. Ve burada sizlerden istenen K Y C doğrulamasını tamamladıktan sonra telefonda işlemlerinizi tamamlamış olacaksınız. Dediğimiz gibi dokuz gün önce paylaştığımız yüz elli dolar bonustan ödüllerimiz geldi. Bu da farklı bir airdrop, farklı bir etkinlik. Bundan da ödüllerimiz gelecek. Şunu söylemeden unutmayayım arkadaşlar. Bu etkinlik toplamda on iki gün sürecek ve on iki gün sonra dağıtımlar başlayacak. Bunun bilgisini sizlere vereyim. Lütfen bunu atlamayalım. Yani etkinlik dönemi iki bin yirmi dört sıfır altı yirmi sekiz ve iki bin yirmi dört sıfır yedi on bir tarihleri arasında ve bu tarihler arasında kayıt olduktan sonra bu işlemleri yaparsanız bu tarihten sonraki günler içerisinde ödüller dağıtılacak. Burada arkadaşlar üçüncü bir etkinlik var. Eğer ki vadeli işlem hacminiz iki bin U S D T'yi aşarsa tüm kullanıcılarla ortak bir sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz U S D T'lik bir ödül olacak ve bu ödülü paylaşmaya hak kazanacaksınız. Evet arkadaşlar, para yatırmadan bile minimum elli altmış dolara kadar bonus kazanabileceğiniz yeni airdrop videomuz karşınızdaydı. Tabi diğer görevleri yaparsanız da doksan dolar ve üstü bonus kazanabileceksiniz. Videonun içerisinde zaten bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ona göre hareket edin arkadaşlar. Ben her zaman bonuslarınızı kullanın diyorum. Ve bonuslardan da dün kazandığı üyelerimizin paraları sizlere gösterdim. on bin lira kazanan var, üç bin lira, beş bin lira. Videomuz buraya kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz de kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler, bol kazançlar dilerim.